Canımız dolacak mı onu merak ettim. Yoksa illa bir uyumamız tarzında bir şey var mı? Direkt oluyor, tamam, sıkıntı yok. Hop attı beni dışarıya. Aha bizim amca geliyor yine. Ah, Moonlighter'ın genç işletmecisi geri döndü. Hala tek parçasın. Nihayet şu kolyeyi düzgün kullanmayı öğrenebildin mi? Hele şükür evladım. O elindeki ne? Zindanların haritası mı o yoksa? Nereden buldun bunu? Sen yaşlı Pete'i mi buldun? Ölü vaziyette. Gördün mü? O kapının arkasındakilere kafayı takarsan böyle olur işte. Bırak şu işin peşini Will. Yalnızca Golem zindanından ihtiyaç duyduğun eserler al. Ve Moonlighter'la ilgilen. Bu arada kasaba panosunda ilgini çekebilecek yeni ilanlar gördüm. Bazı işletmelere buraya taşınmak istiyor. Bazı işletmelere buraya taşınmak istiyor. Bazı işletmeler buraya taşınmak istiyor. Kasabayı yeniden canlandırmak için. Görünüşe göre başlangıç için biraz sermayeye ihtiyaçları var. Rhinoka'da biraz hareketlilik görmek çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu gerçekten. Panoya baktıracak bize. Tamam. Buradan da yüksek ihtimalle side mission'lar alacağız. Oradan devam edeceğiz bir şekilde. Tatlı tatlı. Hadi bakalım. Whee! Oku. Yatırımlar. Kasaba, mağaza. He, ben de şey yapacak zannettim ya. Ne denir ona? Bir şekilde yeni yeni dükkanlar oluşacak falan tarzında düşünüyorum da buradan kendimiz geliştireceğiz kasabayı. Kasabanın gelişimi de dükkanımızın gelişimi de bize bırakmışlar. Kasabada neler varmış? Demirci Vulkan. Zindanların çok zor olduğunu mu düşünüyorsun? Eski silahından sıkıldın mı? Bana yeterince para ve malzeme getirirsen bu sorununu çözebilirim. Hafife alınmayacak bir demirci burası. Kaba kuvvet ile zindanlarda bir yere varamıyor musun? İksirler bulmak ve ıvır zıvır geliştirmek için ahşap şapkayı ziyaret et. Tamam. Biz bulduğumuz malzemeleri satalım. Parayı kasalım. Bunlardan birini yükseltelim abi. Çünkü dur geri neydi? Diğer muhabbette baktığın zaman mesela mağazayı geliştirmek için 2000 para istiyor, 4000 istiyor. Bunları büyütmek zaten imkansız. 8000 falan istiyor. İmkanı yok, ayar çekemeyiz. Biz gidelim dükkanımıza tatlış tatlış takılalım abi. Malzemeleri vesaireleri ayarlayalım. Mesela bu 170 diye beğenmediydi bunu, değil mi? Bunun fiyatını nasıl düşüreceğiz? Tek topluğa basılı tut, geri hızlıca koy.
Diğerini 110'a mı sattıydık biz? 120'ye mi sattıydık? 120 yapalım ya. Okuturuz bir şekilde. Bir almasa başkası alır. Ha, sağ tıkla şey yapıyoruz. Tamam. Bileği taşı. De bunların ben fiyatlarını nereden bileceğim ki arkadaş? Bana gösteriyor bunları da. Mesela şu golem çekirdeği. Önemli bir şey mi acaba? E diyor. E'ye basınca yazıyor mu lan fiyatı? Satma ve tepkiler. Aa dur, buradan şeye bakalım bir. İlk sattığımız eşyaya bulabilirsem. E bunu satmadık. Bekle. 100'e satmışız. 170'e çok demiş. 120'ye okuturuz bunu. Tamam. Sıkıntı yok abi bizde. Sarmaşık marmaşık bunları satmadık. 2 dolar diyorlar. Sarmaşık. Tanesi mi 2 dolar acaba? Deneyelim abi. Sarmaşıkları bir deneyelim. 2 dolarsa bunu 20. 10 tane mi oluyor maksimum? Dur lan, yanlış aldım. Bir tane ne arkadaş? Hepsini alsana işte. <laughs> Ya çok sinir bozucu. Heh, tamam. Tamam. Tanesi 2 dolarsa 20'den okuturuz bunu. Hatta çek 30 çek ya. Bir milletin şeyini ölçelim. Kim ne kadar istiyor, neyi alabilir onları bir ölçelim, tamam mı? Golem taşı böyle değişik büyüklüğü bir şeye benziyor ama bunu hadi 20 dolardan bir okutalım. Az veya çok diye milletin tepkisine göre yine buna da şey yaparız. Dur lan, 20 dolardan fazla oldu. Kaç alır? 5 dolardan mı okutsak bunu ya? Hadi 5 dolardan okutak. Altından yani, dolar dediğime bakmayın. Demir çubuk. Cam mercekler, su küresi, diş taşını alacağım. Bir de bunu okutalım. Bunu hepsini seçme şey olmuyor. Hızlıca koy. Heh, tamam. Bunu da hadi 20'den okutalım. Daha farklı, daha fazla ayrıyeten de yerimiz yok herhalde. Tamam. Bunları koyduk. Bizim elimizdekileri bir yere stoklama. Heh, buraya. Tamam. Çok güzel ya. Hızlı taşı. Bunların hepsini koyalım abi. Yine satış fiyatlarına göre şeylere bakarız. Bu elimizdeki kökmök bir şeylere yarıyor mu acaba ya? Zengin jöle. Can iksiri. Can iksiri 1. Dökümhane kalıntıları. Bunları da bırakalım ya. Bir işe yaramıyordur bunlar. Bunları hepsini hızlı... Hayır, hepsini hızlı taşıma. Allah canını almasın sen. Ben tuşlara alışasıya vakit geçecek chat valla. Affola oradan. Hızlı taşı, hızlı taşı. Tamam, bitti. Bu ne? Oku. Tam bunu biliyoruz zaten. Okuduk ya bunu. Bunu da aç diyor. Ne var bunun içinde? Ha bak, buraya da zula koymuşlar. O da güzel olmuş. Gel. Hadi yatalım uyuyalım şimdi. Basılı tut. Sabah dükkanı açalım. Satışımızı yapalım. Allah ne verdiyse. Ondan sonrasına devam ederiz.
<clears throat> Şimdi dükkanı bir açalım. Dükkan boş kalmasın. Hop. Hoş geldin, hoş geldin. Oo abim zırhın yakıyor ha. Üf nasıl parlıyor. Bak camdan ışığını gördüm. Sen bir gezgin gibisin abi, sana çok güzel itemlerim var. Bunları alıyorsun, kafan rahat takılıyorsun. Bu niye 300 olmuş lan fiyatı? Bekle. 300 Aa yanlış yapmışız lan bunları. Bekle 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 bekle. Hayır alma. Allah kahretmesin seni, alma. Ben bunları bu kadara koymak istememiştim. Tanesi 10 dolar çekiyoruz değil mi? Yanlış hesap yapmışız, bekle. 10 tanesi. Hadi 100'den bir açalım ya, hepsine bakarız. 45, bunu bir tık arttıralım. Bunun hepsini bir 100 stabil fix, Allah ne verdiyse. 99. 99 <laughs> yapabiliyoruz mu lan? <laughs> Olmuyor. Neyse. Bak fiyatlar düştü. Kelepir abicim. Yapıştır geç, yapıştır geç. Bakma sobanın dibinde bir şey yok. Sen gel. İtemlere bak. İlgileniyor şu anda. Kızdı. Hangisine kızdın lan? Hangisine kızdı? Dur. O item bulmalıyız abi. Hangisine kızdı? Pahalıya koymuşuz bir şeyleri çünkü belli. Lan bunlar silahlar. Bende silah yok ki. O zırh mırh da satabiliyoruz ha. Bu diğerlerine nasıl geçiş yapacağız biz? E, Q. Allah'ım tuş denettiriyor oyun. Fıttırmalık. İstek listesi yok ki istek listesi. E'den normalde buna baktığımda şey çıkması lazımdı bende. C. Heh tamam buldum. Golem. Şöyle page down'dan deneyelim. Bunu satmadık. Sarmaşığa mı laf etmiş bu? Satma ve tepkiler diyor. Daha tepki almamışız. Neyse bekleyelim o zaman. Bir şeyi sevmedi o da, ona bakmak isterim açıkçası. Hani neyi sevmedi? Taş. Taşa pahalı dedi lan, dur. Şunun hemen fiyatını ayarlayalım. Bekle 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 bekle. Kazıkçı olmuşuz abi, bekle hemen bir ayar çekeyim şuna. Tık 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 tık. Yes. Tamam. Buradan çıktık. Heh, aynen aynen. Aha küreği aldı.
Sattım gitti vallahi tertemiz. Fena değil gibi oyun. Benim de hoşuma gitti ya. Birazcık şey ama sattım gitti ablacığım. Hemen yeni ürünleri koyalım. Aa, koyamıyoruz. Niye? Elimizde yok. Oğlum içeriye girsek hırsızlık olur mu la? Dur bakayım bir. Bu mahallede köyde yapılmaz ya böyle şeyler. Bekle bakayım bir. Biz az önce golem taşı sattık değil mi? Golem taşı yok ki elimizde başka. Şunu hızlı taşı bakayım. Bir tane de şunu alalım, tamam mı? Bunları bir hemen yerlerine tık tık yerleştirelim. Yerleştir. Hızlıca koy. Okey. Buna da 101 fiyat biçelim. Bundan sonrasında golem taşlarını çok fazla arttıracağım, haberiniz olsun. Abi ben maç izlemeye kaçar, aralarda gelirim ama diyor. Tamam FX'cim, iyi seyirler dilerim. Şunlara hemen tık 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 tık. Bekle bakayım bir. Heh, tamam. Bunu 100'e koyduk. Bunu da attık abi hemen alt tarafa. Hatta şöyle yapalım ya, niye uğraşıyorsak. Tamam. 1000 mi? Dur, çok yaptık, çok yaptık, bekle. Heh, tamam. Bunu da 1000'e koymuşuz. Ya ben bu oyunun mantalitesini şu anda şey yapamıyorum. Aklım idrak edemiyor. Oha, o kadar <laughs> fiyat çekilmez. Millet bir gelecek müşteri buna 1000 dolar mı falan diyecek böyle. 1000 altın mı? Altın ne kadar zor çıkıyor biliyor musun delikanlı falan diyor. Tamam. Çarpı 10'la şey yapıyor. Okey. Tamam. Gelin bakayım bakın. Beğenecek misiniz bakalım hemen. Abi feedback versene, hangisini beğenmedin? Ona göre pazarla oturalım. Şunu bir 50 yapalım bakalım. Gelecek mi? Beğenmedi ama aldı. Şu taşın fiyatını düşürmemiz lazım. Bu taşı şey yapamayız. Al gitsin abi. Düşük diyor. Tamam. Fiyatından daha ucuza bulmuş bu sefer. Şey yapıyor. Diyor, niye ucuza falan diyor çakal. Şimdi bunu 80, hadi 70 dolar yaptım sizin güzel hatırınıza. Bunu da 100'den satamıyoruz, tamam. <laughs> Oyunda bir şeylerin fiyatını öğrenmek zor bu arada. Hakikaten zor. Al 60 dolar senin için. Senin güzel hatırın için ona bak. 40 dolar indirdim.
Ne tepki verecekler acaba, çok merak ettim. Aa, memnun kaldı lan. Tamam, onları 60'tan okuyacağız. Beğenmiyorsun alıyorsun. Niye beğenmiyorsun o zaman? Başka mağaza yok. <laughs> Düşük mü? Abi. <clears throat> Ben bunlara küfrederim ha. Bir beğeniyorlar, beğenmiyorlar. Dur. Page down, page down. Şimdi neyi sattık da bunlar beğenmediler? 120'ye ıh demiş. Bunu 100'e satacağız. Tamam, bu çıkarsa 100. Şunu denemedik. 33 dolara iyi demiş buna. 66'ya satacağım bir dahakine. Tepkilerini ölçelim. Bu da tanesini ondan kaptım diye sevinmiş. Bileği taşını da pahalandıralım. Kökü 6'ya mı satıyormuşuz ideal? İyi, kökler 6. Diş taşını 7'ye mırın kırın etmiş. 6'ya direkt çöker. Ben sana söyleyeyim bak. Sonra sarmaşığa 5'e mıh demişler. Ölü fiyatına şey istiyorsunuz siz de acı dayı. Yani o kadar zindanlarda kapışıyoruz yani. Bizim de bir şeyimiz var. <laughs> Öyle takılıyor işte. Ha, şunu mesela lan hepsini alma işte ya. Of. Sen dur. Hatta dur la, şu kökü de satalım. Tamam, kökü de aldık. Zengin jöle ne işe yarıyor bilmiyorum da hadi onu da okutalım. 3 Ocak'tayız daha, tamam. Ha, bunu bir attık, tamam mı? İki tanesini kaça satsak bunu? Hadi birazcık kazıktan satalım, tamam mı? 50'den satalım. Kazık yersek de okuturuz, bir şey olmaz. Bir sonrakinde. Gel bakayım bir tane daha. Kökü 6'ya sattım değil mi ben? Aynen. Hih, atma yere. <laughs> Tuşlara alışamadım ya, çok şey tuhaf geliyor oyun. Takılmayın. Ha, otomatik ekliyor oğlum. İnsanların şeyi beğenisine göre otomatik ekliyor. Bizim yapmamız gereken hiçbir şey yok. Bak bunu çok güzel yapmışlar. Mesela bak 10 koydum, tak hemen 50 yaptı. Neyin ne kadar piyasa değeri olduğunu kendi görüyor. Bir kere çözmemiz yeterli. Onu çok güzel yapmışlar. Uğraştırmıyor en azından oyuncuyu. Seni ben bir 100 dolara satayım. Çünkü elimdeydim, bir güvenemedim sana. Fiyat muhabbetine. Gelin bakayım abiler. Elimdeki malzemeleri bir eriteyim şu anda. Mırın kırın etme. Yes, tamam yani onun fiyatı o. Ama ucuza buldu herhalde. Yo, tam ideale buldu lan, 50 dolarmış. Allah bereket versin. 679 şeyimiz oldu, paramız oldu. I mı? Bak ablacım aynı şey. Yan markete git daha pahalı. O kadar ne söylüyorum sana. Anasını satayım, bunu 54'e koydum. Niye şey yapmadı bunu? Bu mu daha pahalı geldi ki? Aynen. Ha, 40 dolar yapalım lan, ne olacak? Çık bakayım. Bak 40 dolar yaptım. He, tamam, beğendi yine de. Oha, 100 dolara mırın kırın etti lan. Çok şey sıkıntı. Al ablacım, hadi görüşürüz. Kolay gelsin bakalım. Kesene bereket. Şimdi şunları bir düşürelim. 80 dolarda dursun bu, tamam mı? 80 dolar idealdir abi. Beğeneceğim mi?
Daha altında bekliyordu ama sevdi aldı. Bunda 80'e okutamayacağız yani. Daha da düşüğünü okutacağız. Al bakayım. Abicim sen ne istiyorsun? Ölü fiyatına mı indireyim seni? Gel lan senin tatlı hatırın için sırf satın al diye 60'a indiriyorum bak. Daha da düşmem. Dur fazla düştük. Heh. Senin tatlı hatırın için bak. Bak bir daha 60 şu anda. Bakar mısın? Abicim ablacım bak lütfen rica ediyorum bak. 60'a düştük hani. Bundan fazlasını düşemem lütfen. Ananızın gözü ne istiyorsunuz oğlum? Buna ben kuruş para verdirtmeyeyim mi ya? Al 40'a düştüm. 40'a bari alın lan. Ne kadar değersiz bir şeymiş bu. Bak bakayım bir 40'a ne var? Bakmayacağım tamam. Ben elimdeki malzemeleri eritmeye devam edeyim abi bekle. Şunu al, şunu al, şunu al. Su küresi. Bunların hiçbiri. Hep al hepsini ya okuturuz. Bekle. Abicim 40'a da mırın kırın edersen vallahi kavga ederiz burada. Açıkçası söyleyeyim. Bunun normal fiyatına şey yapmış. Bunun fiyatı belli değil ya. Allah. Ne kadar şey, 50 dolar çekelim bunu. Tamam mı? Nasıl olsa mırın kırın edecekler, oradan düşürürüz yavaş yavaş. Piyasayı öğrenmek güzelmiş lan. Oha yanlış çıktım. Heh, dur bekle. Oy. L geri tamam. Şunu da hemen tık diye koyalım. Ama bu dökümhane kalıntısı çok bir şey der mi? Bunu da yine 50 dolara çıkartalım. Hadi 50 dolar kazıkçı olur ya. 25 çıkartalım. Ona göre milletin şeyini ayarlarız. İsteğini ayarlarız. Aa, satamayan varmış. 40'a. Abi bu ölü fiyatına gidecek. Bu hiç para etmiyor bu. Niye bunu koyduk ki o zaman? 24 dolar bak. Senin için gel bak al. Beğenecek mi acaba dökümhane kalıntısını? Beğendi lan. İdeal fiyatı bulmuşuz. Belki bir tık daha pahalı olabilirdi ama olsun. Al bakalım. Piyasanın altında arıyor. <laughs> Ne oldu? Şunu biraz pahalıya koyduk herhalde, bekle. Tam 40 dolar olsun bu. Bunu zaten otomatik ekledi ya. Ona hiçbir şey yapmam. Şöyle diğerini alalım abi. Hop. Gel bakayım bir. Bunun helalinden bir 48'i var ya. Ne diyorsunuz? Bence var gibi. Bakalım yine de. Su küresine. Bak su küresi ama değişik bir şey yani. Su küresi. Yani 50 dolardan aşağı gitmez öyle diyeyim ben sana. Gece oldu.
Golem çekirdeğini 99'dan satmışız. 33 ideal. Kristalleştirilmiş enerjiyi 100'den satacağız. Sarmaşık 20 tanesini 90'a satmışız. Bileği taşının 10 tanesini 100'e satmışız. Kökün 19 tanesini 114'e satmışız. Diş taşı 10 tanesi 70. Cam mercek 100. Cam mercek diye para kazandırıyor bak. Döküman zengin şöyle yani. 722 gold'umuz oldu abi. Allah bereket versin. Şimdi çık. Gece vakti dükkan açmayalım. Gidelim. Geliştirme yapalım. Tamam mı? Pota falan şu anda ihtiyacımız yok. Bildiğim kadarıyla. Yani çok fazla potluk bir işimiz de yok zaten. Hemen ızınk diye olayı çözüp çıkmamız lazım oyunun başı olduğu için. Bir tane demirci dükkanı yapalım. Tamam mı? Yap bakayım demirci dükkanını. Oh, demirci abimiz geldi vallahi. Verdik parayı, hop diye çıktı geldi. Ustaymış la o. Andrei gelmiş. Hey, sen Will olmalısın değil mi? Benim demirhanemi isteyen. Adım Andrei, olağanüstü usta demirci. Eğer zırh ya da silahsa aradığın Vulkan demirhanesine uğra. <coughs> Pardon. 40 can veriyor. Bu 8 de movement veriyormuş. Bak movement önemli. Movement konuşamadım. 4000 mi? Anasının gözü abi, sen çok kazıkçısın. Seni buraya ben getirttim ulan. Da 4000 nasıl yapacağım? Ok falan da var. Oo, güzel. Abi zırhlar çok pahalı. Şu anda alamayız ki ya. Bayağı bir malzeme toplayıp çıkmamız lazım şeyin içinden. Tamam hadi gece zindana. Koş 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 koş. Gir gitsin. Biz zindanda fantazimize devam edelim. Ondan sonra duruma göre bakarız abi. Hadi bu sefer de sağdan gidelim. Öncekinde soldan gitmiştik. Oh. Vuramadım. Bu kesme muhabbeti çok uyuz bunu ya. Bu ne lan pervaneli? Eline malzeme taşıyor, gel bakayım. Hop hop.
Tamam. Aç bakayım. Topla hepsini. Tamam. Buraya girebiliyoruz mu? Biz buraya niye girdik? Uhu. Değişik malzemeler topladım ama. Bunun içinden geçiliyor mu? Oo. Tamam. Bu harita <laughs> niye böyle diyecektim de sorgulama. Oyun. 1, 2, 3. Tamam. Bunları böyle kıracağız. Bekle. 1, 2, 3. Mantık her zaman işler abi. Bekle. Hop. 1, 2, 3. Hoppa. Devam. Topla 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 topla. 2, 3. Okey. Bayağı taşları maşları aldık. Hoş geldin kuzum. Devam edelim şuradan. Tamam. Bunları da kırdık. Vururken en azından bize hasar veremiyorlar ya. O yanı falan çok güzel olmuş oyunun. Hayır. Abi aşağıda kesince şey oluyor ya. Bunlar gidiyormuş. Ben ne bileyim gittiğini. Buradan geri dönüp zindandan çıkmamız lazım değil mi? Aynen. Bir iki malzeme daha toplayalım. Ondan sonrasında tertemiz devam ederiz. Hop. Tamam. Yine soldan gönderecekmiş herhalde bize. Tamam. Şimdi şuradan devam edelim. 4 tane malzeme daha toplayabiliyoruz. Ondan sonra oo, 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 oo. Bura ne? Aa, yavaşlatıyorlar la bize. Malzemeleri topla, malzemeleri topla. Bunlar ne yapıyor acaba? Oh, ağzıma vurdu. Pot. E. Hii, çok güzel parayı kırdık burada. Selamünaleyküm abi, merhaba demiş. Hüseyin'cim hoş geldin oğlum.
Tamam, bunları önceden dodge atacağız. Ondan sonrasında tık tık devam edeceğiz. Aç bakayım bir. Ne çıktı içinden? Topla hepsini. Çantanın sağına ya da soluna konması gereken eşyalar. Tamam. <laughs> Oyunda böyle muhabbet varmış, onu bilmiyordum. Ne yapıyorsun bakalım? Keyifler nasıl? Aha. Big Slime geldi. Hop. Ah lan ne oluyor? Hayır, aşağı sürükleme beni. Nasıl çıkacağım ben bunun içinden? Defol git. Şerro. Şimdi bir sonrakinde de pot almak için şey yapacağız da pot inşallah pahalı değildir. Bu ne lan? Oo, canımız doluyor. Çok iyi. Aynen abi, sen ne yapıyorsun? Ben neyim? Önce dedim bir şöyle güzel bir oyuna bakalım. Ne zamandır oynamak istiyordum ben bu oyunu. Ondan sonrasında dedim şey yaparız. Yine normal rotasyonumuza döneriz. LoL'dur, WoW'dur bir şeylere falan. Tat tat takarız diye. Bu Moonlighter diye bir tane oyun. Pixel art tarzında falan yapılmış. Bir de Türkçe altyazısı falan filan da varmış. Çok hoşuma gitti. Yaklaşık bir 50 dakikadır falan bakıyoruz. Neden? Neden araçlarımız kaybolup duruyor? Kıymetli taşlarla dolu odalar dokunulmadan duruyor. Ancak en temel eşyalarımızı barındıran sandıklar ve odalar kayboluveriyor. Peki. Şu olayı çok güzel yapmışlar ya. Boss geldi, boss geldi, boss geldi. Ne yapıyor bu? Oo. Belliydi bunun böyle bir nane yiyeceği. Ağzına tükürüm senin. Aa, çabuk öldü. Hii, çantam dolu. Allah kahretmesin seni. At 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 bunları at. Dur, sırada değil. Neyle atacağız biz bunları? Tüccar kolyesinin yerine niye koyuyoruz bunu ya? Bekle. At tek toplu basıl diyor. Bekle. Geri kapat, hızlıca kuşan, sırala. Benim bunları atmam lazım. Discard nasıl edeceğiz bunları ya? Abi o şeyler çok değerli. Onları almamız lazım da. Çözemedim. W diyor. İyi abi diyor. Valla oyun sarıyor. Değişik bir sarma muhabbeti var açıkçası.
Oy. Bunların hiç bulmadığımız bir yanı var. Ama atamıyoruz herhalde bunları. Tuşları deneyelim tekrar. Bunları bir şekilde... Oy. Diğerlerini alamadık abi. Bunları acaba boşluk mu ki lan? Atamıyoruz abi. Şansımıza ne çıkarsa gibi bir durum söz konusu herhalde. Ya da ben bilmiyorum, onu bir araştıracağım. 27 tane düşman kesmişiz. 2 tane kutu açmışız. Mis. Temizinden. Ne çabuk bitti la FX. Baya çabuk bitmiş. Günün bir vaktinde geldik. Hemen girelim abi. Şimdi çantamızdakileri önce boşaltalım, tamam mı? Hepsini. Aç. Hepsini dediğim dur. Potları geri alacağım. Tamam, potlar bize kalsın. Bunlar burada dursun. Satışa bir sonraki zamanda hazır hale getireceğiz. Şimdi oyunumuzun bir save muhabbeti var mı? Uyuduğumuz zaman save alıyor ki? Bir uyu bakayım ya. Ne olur ne olmaz. Basılı tut, uyu. Kaydediliyor. Tamam. Uyuyunca kaydediyor oyunu. Okey. Şimdi beyler bayanlar ne yapalım biliyor musunuz? Bu oyun burada bir dursun. Çıkalım oyundan. Sonraki girdiğimizde devam edelim, tamam mı? Nasıl olsa kaydımızı da aldık.